Ay. Düşünsene F B Espor versus G S Espor. Bok gibi olur. Lütfen gelmesinler. Bok gibi. Bok gibi. Yok, yapmasınlar abi. Çekilmiyor. Çekilmiyor. Vallahi çekilmiyor. Yani zaten e-spor ayrı toksik, bir de bunlar gelince ultra toksik oluyor. Çok aptal. Beynimi kaybediyorum direkt. Bir de futbol takımları e-spor o kadar kötü yönetiyor ki. Bu Beşiktaş da dahil buna. Onları da ayrı bir gömeceğim. Hepsi inanılmaz rezil. Yani düzgün yönetilen futbol e-spor takımı yok. Hepsi ya bir şekilde para zimme-, zimmetliyor ya direkt Beşiktaş'ı veya Fenerbahçe direkt ana kulübünü kulübünün parasını zimmetliyor. Üzerine bir de oyunculara para vermiyorlar. Bir de rezil ediyor herkese. Mis. Oh. Hepsinin bir boku var abi. Fenerbahçe öyle değil. Abi Fenerbahçe'nin de öyle olayları var. Hepsinin var. Hepsinin var abi. Hepsinin sızdı. Yani bu bir sene için konuşmuyorum. Var ya, hepsinin böyle şeyleri var. Hepsinin e, oyunculara kötü niyetli hareketleri var. Hepsinin var arkadaşlar. Yani bir şekilde ya oyuncularına para vermiyorlar ya oyuncularına mobbing yapıyorlar. İşte yani var, full var. Arkadaşlar <clears throat> Fenerbahçe üst düzey olması bir şey değiştirmiyor. Üst düzey oyun, yani anlıyorum, en iyi takım sizin. Bravo, wow. Çok güzelsiniz ama be, futbol veya kulüp e-spor takımlarının hepsinde bok var. Hepsinde var. Yani bir gün inşallah gözünüzü açarsanız görürsünüz ki takımınızı seviyorsanız görmeniz ne kadar acil olursa o kadar iyi. Çünkü sizin takımınızın boku oluyor o. Yani daha iyisini yapmaya çalışın. Yani çünkü sizin takımınızı etkiliyor. Ben mesela Beşiktaş'a manyak gibi gömüyorum e-spor konusunda. Bok gibiler. Pro, yani şey olarak değil arkadaşlar bu. Turnuva kazanma değil. Turnuva kazanırsın, o ayrı bir şey. Turnuva kazanmak çok farklı bir şey. Ama takım yani orada turnuva kazan oyuncuna altı ay para vermeyip ondan sonra turnuva gelirini cukkalamak çok ayrı bir şeydir. Yani bunu yapan bütün şeyler öyle yapıyor. Ya bunlar oldu Türkiye'de, çok oldu.
Fenerbahçe kulübündeki dernek fark etmiyor oğlum. Arka, oğlum ismi Fenerbahçe. Onu kaçırıyorsunuz. Ya ismini kullanıyorsun. İsmini kullandığın sürece fark etmeyecek. Millet söverken Fenerbahçe sövecek. Sen orada bir tane oyuncuya bir şey yaparsan Fenerbahçe laf yiyecek. Yani insan kulübün o zaman laf etmeyelim diyecek. Yo edeceğim. Bana ne? Yani orada kaçırdığınız şey şu oğlum. Yani oradaki kaçırdığınız detay benim turnuva kazanmaları cartları curtları değil. Beşiktaş'ta bir ara çok iyiydi. Şeyde e, LoL e-spor'da. Şimdi bok gibi. Aynı zamanda Fenerbahçe şu anda çok iyi. iki üç sene sonra belki bok gibi olacak. Olay orada elinde sonunda oyunculara yapılan doğrular yanlışlar. Olay o. Olay o. Yani tamamen oyuncuya yapılan şey.